Evet arkadaş.
Evet arkadaşlar, yeni bir bölümde sizinle birlikteyiz.
Gene benim.
Yine yanımda Yusuf var. Bayağı bir süreden sonra kanala kaldığım yerden devam ediyorum.
Evet.
Neden bayağıdır video gelmiyor onu söyleyeyim. Amcamla falan, halamla falan kalıyordum. Babamlar hastanedeydi. Beni de evde <laughs> yalnız bırakmadılar. Oralara falan yolladılar. O yüzden bayağıdır video gelmiyordu. Oralarda da video çekebileceğim bir alet olmadığı için. Tabii ki de yine videolara devam. Uç bakalım dostum. Minecraft şehri yapıyoruz. Üçüncü bölüm. Bugün tek video atacağım zaten. Yine benim salak mouse'um. Yine. Of, ben bu mouse'a.
Evet.
He, sesim biraz kötü çıkıyor videolarda ya. Biraz sesimi fazla çıkartayım da. Of, bu evi ne yapsam hiç bilmiyorum. İki katlı mı yapsam, bir katlı mı yapsam bilmiyorum. Şu arkadaki ev iki katlı. Üçüncü evimizi de yapıyoruz işte. Oyun kastı. Minecraft Survival'a devam edeceğiz ondan önce. Daha var. Exit'i de kurmayı düşünüyorum. Oynamayı düşünüyorum da. Zor ya. APK'lı yapsam desem. Onu da beceremiyoruz. Şunu şöyle yapayım. Of. Çatı çok sıkıcı ya.
Evet arkadaşlar, resmen bayılıyor.
<clears throat> Çatı yapmak çok sıkıcı ya.
Sabah yapsana akşam.
Yaparım bekle. Ha.
Sabah. Akşam sabah. Akşam. Bak.
İşte.
Çok
Ya gitsene be.
Ya neredeyiz?
Kafayı yedim.
Çok minicik bir yer kaldı. O da sonra arkadaşlar.
Şöyle.
Var kitabımız. Yemek. Bak hayvanların yemek yeri. Değil mi?
Öyle bir yer yok.
Vardı ya.
Yoktu. Benden daha iyi mi bileceksin? Bakalım açık kalan tarafı. Şimdilik bu evi böyle yaptık.
Her yere yok burada. Hı?
Şuradan gidelim.
Kapı var ya.
Şimdi şuraya yine bir merdiven yapalım klasik. Yeter lan yeter. Yok ettiler videoyu, bu nedir ya? Biliyorum videodayım. Senin gibi masum ben gelmişinin geçmişini. Yusuf susar mısın? Susar mısın? Susar mısın? Başlayacağım senin videona. Sonradan devam ederiz bu eve. Senin gibi bilgisayarım var ya ben. Hasta etme burada.
Nasıl? Hastane.
Sikerim ben hani. Tamam yeter be.
Şu hastane.
Tamam orası hastane. Şimdi ben ahır yapacağım. Ahır.
Ahır ahır.
Agır agır.
Yok. Yukarı ahır.
Agır agır yapacağım. Agır.
Ahırın içinde ahır. Ben sen ne yapıyorsun be? Koyun gelmiş. He, koyun bizim şehrimizde dolaşıyor.
Yeter. Aynen. İyi yapacağım videoluk şimdilik iyi yapacağım.
Lan iki kere basıyorum tuşu. Bir şey derdim ama, bir şey derdim ama, bir şey derdim. Bir şey derdim. Canıma tak.
Başka mı açtın?
Canıma tak. Lan iki kere basıyorum. İki kere basıyorum. İki kere. Mouse'u fırlatmamak için kendimi zor tutuyorum. İlk kez doğru bir şey yaptım diyecektim. Onu da suistimal ettim.
Ne yapıyorsun? Hem yapacaksın?
Ahır yapacağım.
Yolun ortasında hayır. Bu ne ya? Araba demişti.
Şöyle. Şöyle biraz bir.
Hala bir yere.
Mouse'u ne yapacaktım biliyor musun?
Ha, açacak.
Camdan aşağı fırlatacaktım. Artık o dereceye geldim. Yeter artık, yeter. Bugün gideceğim. Bugün ciddiyim. Bugün elektronik mağazasına gideceğim. Yetti artık, yetti. Canıma tak etti.
Tuzak. Dur.
Videodan sonra elektronik mağazasına gideceğim.
Tek mi? Tek mi gideceğim?
5. Şöyle yapsam. 6, 1, 2, 3, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 10, 12, 13. Şimdi mouse'u öyle bir vuracağım ki ablam gelecek bana kızacak. Öyle bir vuracağım ki şimdi mouse.
Olsun.
Sanki survival'da ev yapıyoruz. 3, 4. Sanki survival'da ev yapıyoruz şu anda sanki. 1, 2, 3, 4. Ama can yok işte. 1, 2, 3, 4, 4, 6. Uç lan. Aha uçtu. Yeter lan dedi, uçacağım dedi.
Elektronik mağazasına gitmeyeceğim yani.
Gideceğim videodan sonra. Bir dahaki videoda yeni mouse'la geleceğim. İnşallah. Bugün olmazsa yarın giderim ablamla çarşıya. Yarın işe gidecek. O gittiğim ablam.
Kim? Ne işine ki?
Ya Yusuf anlamazsın sen, yaşın küçük daha. Şaka yaptım lan. Fabrikada çalışıyoruz yine. Stajyer. Mesaj gelen mesajlara falan o bakıyor. Yönlendirme falan yapıyor. Fabrikanın ismini söylemeyeyim, reklam olacak şimdi. Neden reklam veriyorsun lan diye küfür etmeyin sonra.
Neyse. İneklerle domuz takılıyor orada, tövbe tövbe.
Tabii ki de ağır böyle yapmayacağım. Çatısını da yapacağım. Bildiğiniz çatı yapacağım.
Çatı mı yapıyorsun şimdi?
Hayır, çatı yapacağım. Nasıl yapacağım? Bildiğiniz gibi orijinal çatı işte. Ağırların
Ha, bu çatı işte. Oha, evler birleşik.
çatısı değil yani.
Birleşik gibi görünüyor değil mi uzaktan?
Hı.
Araba park etme yeri de yaptık şuraya ve şuraya. Ya gene sabah oluyor. Ahır için merdiven yapıyoruz. Evet.
Merdiven değil, çatısını yapacağım.
Of ya, sabahtan nefret ediyorum.
Akşam oluyor şu anda ya, biliyor musun Minecraft?
Ha, evet doğru. Sabahtan ama nefret ediyorum. Gece oluyor. Gece gibi görünüyor ama akşam. Çatımız, dadadan ahırımız. Ama içinde hayvanlar yok değil mi?
Daha yok.
Yapacağız. Ahırımıza cam yapmadık.
Bu iki kapılı olmuyor ben. Evet. Kapı tarafı böyle, tamam, böyle uyumlu.
Af ya, gece oldu. Gece olmasından.
Heh. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümümüzde görüşeceğiz. Daha yapacağız da. Biraz yeni mouse'u da alacağım inşallah. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Bye. Videoyu güzellikle izleyin ve beğenmeyi unutmayın.
Hadi bay bay.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye diyorum. Videoyu kapatıyorum.